Sizin bir belediye başkanından beklentileriniz nelerdir?
Yeni başkan adayımızdan beklentimiz, Kayseri'mize çok güzel bir barajımız var kazandırılmış, Yamula Barajı. Fakat buraya ulaşımda sıkıntımız var. Ve gittiğimiz zaman ailecek piknik yapabileceğimiz mesire yerimiz eksik. Bu konuda başkanımız ne düşünüyor acaba? Fikirlerini merak ediyoruz.
Yoğun tempoda çalışan insanlar için hafta sonu gidebileceğimiz tatil alanı gibi yerler istiyoruz.
Erkilet üzerindeki mevcut yolun kalite standartları arttırılıp yapacağımız yeni baraj yoluyla şehir merkezinden Yamula Barajı'na ulaşım süresi çok daha kısalacaktır. Baraj sahil şeridi boyunca 7'den 70'e herkesin hoş vakit geçirebileceği doğayla iç içe ortamlar oluşturulacaktır. Yürüyüş yollarından piknik alanlarına, bisiklet parkurlarından kamp alanlarına kadar ailenizin keyifle faydalanabileceği birçok sosyal aktivite bir arada bulunacaktır. İsterseniz hafta sonunuzu eğlenceli bir kamp yaparak geçirebilecek, isterseniz de bungalov evlerde konaklayarak birkaç günlüğüne bir tatil programı yapabileceksiniz.
Kayseri'nin geleceği için 30 Mart'ta AK Parti'ye evet deyin, beraber yürüyelim, birlikte büyüyelim.